Şimdi salat günün iki tarafıdır. Bize namazda öğretilen. Zaman vakitleri de arkadaşlar. Ben orada söyledim. Geçen kelime enharudur. Enharu kelimesi. Bir de sabahtır yani. Sabah kelimesidir yani. Yani şunu anlatmaya çalışıyor yaratıcı yani. Mesela gece ve gündüz, onunla ilgili uzun bir flüt yazdım enharu hakkında. Gece ve gündüzü ayıran çizgiye enharu deniyor yaratıcı. İşte o gece gündüzün arasındaki o ince enerji çizgiye iki tarafında diyor salat yapın yani. Yani anlayacağınız dilden bir aydınlıkta bir karanlıkta yani. Bir gece bir gündüz, bu kadar. Vakit olarak budur yani. Sen gündüz karanlık gelmeden istediğin vakit kılabilirsin güneş batmadan. Gece de güneş doğmadan istediğin saatte kılabilirsin. Bu kadar yeter. Süre iki taraf diyor yani. Sabahleyin de kullandığı kelime, bize sabah diye geçen kelime Arapçası sıbahtır. Ortaya çıkmak demektir. Yani niye bu kelimeleri kullanıyor? Çünkü defalarca söylüyorum arkadaşlar. Bu kitap sadece insanlara inmemiş. Mealciler bu kitaba almış, küçültmüş, küçültmüş. Sanki sadece yaratıcı insanların peşinde koşan biri bütün kelimeleri insanlara göre çevirmiş. Arkadaşım, yaratıcı ayetleri kullanırken kelimeleri 11 boyutu ilgilendiren şekilde kullanıyor yani. Bize göre gece gündüz de arkadaş bu boyut varlıkları gece gündüz ne olduğunu bilmiyor ki yani. Çünkü bizim gecemiz gündüz onlara göre hep aynıdır yani. Onların da bir gecesi gündüzü var. Onun için ortaya çıkmak, enharu kelimesi kullanıyor. Yani iki enerji alanı değiştiğinde diyor salat yapın. Yani bizim gece gündüz dediğimizde insan kelimeleri anlaması için gece gündüz değil normalde. Ayette gece gündüz yok yani. Enharu var, sıbıh var. Bu, yani bu olayı anlatıyor. Dördüncü boyuttakiler nasıl anlayacak bu ayeti? Yani enerji dönüşümlerinde salat yap işte. Enerji dağılımlarda salat yapacaksın. Olay bu arkadaşlar. Onun bir üstü 5'e baktığın zaman sıbah ortaya çıkmaktır diyor. Beşinci boyuttaki varlık da bir şey ortaya çıktığı zaman salat yapacak yani. Onların bir şey ortaya çıkması da artık onları ilgilendiren bir sorundur yani. Dolayısıyla bu ayetler 11 boyuttaki varlıklara göre emirdir ve hepsi uymak zorundadır. Kullanılan kelimeler de benzetmedir. Onun için zaten ayetler diyor ki bu benzetmedir yani. Farklı boyutlar üzerinden benzetmedir yani. Dolayısıyla benzetme ve sıfat olarak çevrilirse ayetler çok güzel. Hem bütün boyutlar bunu anlar hem de insanlık içinde anlar. Bir diğer kelime Allah kelimesi uyduruktur diyoruz. Defalarca Allah kelimesinden uzak durun. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de lillah var diyoruz. Mesela maşallah'taki maşanın asıdır o. Allah'ın ası değildir o. İnşallah'taki de a da inşaya aittir. İnşa ederse, dilersedir yaratıcı yani lillah. Lillah inşa ederse yani.
Dolayısıyla bu Allah'taki ad değil arkadaşlar. Maşallah'taki adır yani. Maşallah. Orada yine lillah geliyor arkadaşlar. Bu şekildedir. Mesela dolayısıyla bu tehlikeli bir şey. Bundan adamlar ustacı yapmış, ne yapalım yani. Bu böyledir. Elhamdülillah mesela. Elhamdülillah demiyor ki yani. O zaman sıkıyorsa da elhamdülillah koysun bu mealci çevirenler yani. Ya da Bismillah diyor. Mesela Sebe Melikesi diyor ki Süleyman'dan bir kitap geldi. Bismillah'la başlıyor. Hadi sıkıyorsa Bismillah desin yani. Diyemez çünkü yok yani, o kadar da kıvıramazlar yani.